Hep uygun fiyatlı telefonlardan bahsediyoruz, yani yurt dışında 100 dolara satılan, 150 dolara satılan ve o telefonları aldığımızda bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Uygun fiyatlı bir telefon aldığınız zaman bazen istediğiniz performansı elde edemiyorsunuz. Ancak Android dünyasında işler tamamen değişmiş durumda. Üreticiler uygun fiyata beklenen özelliklerin daha fazlasını telefonlara entegre ediyorlar ve bunun sonucunda kullanıcılar mutlu oluyor. Bu zamana kadar hep pahalı ürünleri, amiral gemilerini bu kanalda konuştuk ve bu videoda sizlerle birlikte Honor X50'yi konuşacağız. Evet, 180 euroluk satış fiyatıyla gerçekten çok iyi özelliklere sahip. Honor X50 2 gün önce Çin'de tanıtıldı ve kullanıcılar tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. İçerisinde bulunan Snapdragon 6 Gen 1 platformu, ekranı, bataryası ve tasarımı gerçekten çok şık duruyor. Telefonda 5800 mAh batarya var ve bu kullanıcıları mutlu eden bir detay. Çünkü miliamper değeri gerçekten çok fazla. Bir gün, hatta bir buçuk gününüzü rahat bir şekilde çıkartacaktır diyebilirim. Ve akıllara şu soru geliyor. 5800 mAh bataryaya sahip olan bir telefonun tasarımı ne durumda? Tasarım konusunda ince ve hafif bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Zira iPhone 14 Pro Max'e baktığımız zaman 4300 mAh bataryası olmasına rağmen 240 gram ağırlığında ve 7.9 milim kalınlığında. Honor X50 tarafına baktığımızda 8 milim kalınlık ve 185 gramlık ağırlığı görebiliyoruz ve bu değerler bu batarya için gerçekten çok normal. Cihazın özelliklerini ve fiyatını aynı teraziye koyduğumuz zaman özelliklerin daha ağır olduğunu söylemekte fayda var. Tasarımdan biraz daha devam etmek istiyorum çünkü bu tasarıma baktığımız zaman aklınıza birkaç model gelebilir. Arka kamera yapısını Huawei Mate 40 Pro'ya benzetebilirsiniz ama arka taraftaki dokunuş hissiyatı Huawei Mate 50 Pro'ya benziyor. Gerçekten çok şık duruyor. Bu telefon IP50 sertifikası ile birlikte geliyor ve çift sim kart desteğine sahip. Ayrıca 3.5 milimlik bir jack girişi yok. Telefon Android 13 ve Magic UI 7.1 arayüzüyle birlikte satışa çıktı. Magic UI arayüzünden biraz bahsetmek gerekirse kullanıcıların %95 oranında mutlu olduğu bir ara birim ve uzun yıllar boyunca kasma donma olmadan günlük hayattaki tüm işlerinizi halletmeyi sağlayan bir işlemci. Android 13 en güncel ara birim var ve Android 16'ya kadar güncelleme alacak bu telefon. Biraz işlemciden konuşmak gerekirse Snapdragon 6 Gen 1 platformu çok güçlü bir işlemci. Geçen sene 2022 yılında çıktı ve bu telefonun PUBG Mobile'de 60 FPS verdiğini söylemekte fayda var. Yurt dışı inceleme kanallarında 90 FPS verdiğini söyleyen kanallar da var ancak ben buna pek ehemmiyet vermedim dostlar, bilginiz olsun. Şimdi telefonun biraz da ekranına bakmak istiyorum. Ben ekran tarafında ekran kasa oranının yüksek olmasını bekliyorum uygun fiyatlı telefonlarda. Zira amiral gemisi telefonlarda %92-93'lük ekran kasa oranları kullanıcıyı mutlu ediyor. Ama 180 euroluk bir telefona baktığımız zaman burada %91'den fazla bir ekran kasa oranı mevcut. 6.78 inçlik AMOLED ekran ve 1 milyar renk desteğini barındırıyor. HDR, HDR10 Plus gibi teknik özellikler de mevcut. Şimdi uygun fiyatlı dedim, ben biraz fiyata değinmek istiyorum. Çünkü bu telefon yakın zamanda Türkiye'ye gelecek. Yurt dışı fiyatımız 180 euro. Bunu TL'ye çevirdiğimiz zaman 5000 liralık bir fiyata tekabül ediyor. Vergileri eklediğimiz zaman 10.000 lira, 10.500 liraya biz bu telefonu satın alabileceğiz ve fiyatıyla gerçekten çok iddialı duruyor. Çünkü asgari ücretin altında bir fiyat. Kamera tarafına baktığımız zaman burada Honor mühendisleri çok fazla ayrıntıya girmeyip cihazda sadece 2 adet sensör kullanmışlar. Birinci sensörümüz yani ana kameramız Geniş açı özelliğine sahip 108 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip yapay zeka destekli bir ana kamera. İkinci kameraya baktığımız zaman makro bir sensör ve 2 megapiksel değerinde. Bu arada siz hangi telefonu kullanıyorsunuz yorumlar kısmına yazabilir ve önerilerinizi yine yorumlar kısmına yazarak bana yardımcı olabilirsiniz. Cihazın ön tarafına baktığımız zaman 8 megapiksel değerinde bir selfie kamerası var ve Full HD 30 FPS kare hızına videolar çekebiliyor. Ancak ana kameramız 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Bu da bizi mutlu eden detaylardan bir tanesi. Ek olarak cihazımızda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, NFC ve jiroskop desteği mevcut. Baktığımız zaman aslında bir amiral gemisinden farkı ne derseniz eğer ki tasarım konusunda bence hiçbir şekilde ayırt edilemez amiral gemisinden. Ekran kasa oranı, ekran konusunda da ayırt edilemez. Sadece işlemci konusunda Snapdragon 8 Gen 2 olsaydı bir amiral gemisi olabilirdi. Ancak 6 Gen 1 de hem oyun performansında hem de günlük hayatta işlerinizi kolaylaştırma konusunda sizleri gerçekten çok tatmin edecektir diyebilirim. Umarım bu telefon çok yakın bir zamanda ülkemize gelir ve kutusundan çıkarıp değerlendirebiliriz. Yurt dışında tanıtılan ve beni heyecanlandıran telefonlara tam gaz devam etmeyi düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Özellikle bu tarz uygun fiyatlı telefonlarla ilgileniyorum ki biliyorsunuz dolar, euro yerinde durmuyor. IMEI kayıt ücreti 20 bin lira vesaire oldu. Artık yurt dışından telefon almak bile mantıklı gözükmüyor. O nedenle bu video için bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Sözü de burada noktalıyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.